Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim basit, zarif bir model hanımlar. İp numaralarını veriyorum. Yeşil rengim dört yüz otuz dört numara, bebe mavisi var. Altın başak numarası yok. Hardal sarısı kırk bir numara. Mor rengim seksen yedi numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Yazmam reyyan ipek. Şimdi zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. İpimin fazlalığını kesiyorum buradan. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak üç tane pırpır yapıyorum orta büyüklükte. iki, üç. Pırpırımı hazırladım. Elimi düzeltiyorum. Şimdi ara yoluna zürafa yapıyorum. Sadece zürafadan oluşturuyorum ara yolunu. üç, dördüncü zürafamı yapıyorum. dört, beş, altı. Yedinci zürafama pırpırlarımı hazırlıyorum. iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Tekrardan içerisine üç tane pırpır yapıyorum. iki, üç. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Parmağımla düzeltiyorum. Ütülemiş gibi oldu pırpırım. Şimdi ara yoluna tekrardan yedi tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan baştaki zürafadan ipimi baş alarak bir düğüm atıyorum. Birinci sıra yolu bu şekil hanımlar. Birinci sıra yolunu tamamladım. Ortadaki pırpıra bir düğüm atarak başlıyorum tekrar. Buraya pırpırlı badem yapıyorum. İpimi buradan fazlalığını kesiyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya iki tane zürafa yapıyorum. İlk başta bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa değil, bir tane kenara pırpır yaptım. Şimdi iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum.
Kenardaki zürafaya batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum. Bir yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum buraya. Kenara pırpırını yaptım. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha yapıyorum. İki tane zürafam oluştu. İpimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Baştaki zürafanın içine batarak bu kenara bir tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapmış oldum. Üç tane pırpır oldu. Tekrar yanındaki zürafaya batarak buraya zürafa yapıyorum. Bu sefer bir tane zürafa yapıyorum, artırmıyorum. Tek kalan zürafanın içerisine ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Pırpırlı bademini yaptım. Şimdi pırpıra batarak yeşil dalımı yapıyorum. İpimi buraya sabitledim. İçerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Karşıdaki pırpıra geçiyorum. Tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Burada iplerimi temizliyorum. Çiçeğimi hazırladım. Çok güzel bir çiçek oldu hanımlar. Bir tane de diğer rengimle yapayım. Ortadaki pırpır ipimi sabitliyorum.
Pırpırın içerisine batarak bu kenara bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa yapmadan önce pırpır yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. İki tane zürafamı yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Bir tane zürafam vardı. Zürafamı batarak zürafa yapıyorum. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha yapıyorum. İkiye iki zürafa yapmış oldum. İpimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Kenara tekrardan pırpır yapıyorum. Üç tane pırpırım oldu. Zürafayı teke düşürdüm. Artırmıyorum. Bir kalan zürafanın içerisinden ipimi kenara kadar aldım. Aynı zürafanın içine batarak bir tane de pırpır yapıyorum. Ben yeşil kanatlarına yeşil birer tane de yeşillerimi yapmak istiyorum. Yapayım. Bademlerini yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Küçük küçük yeşil dallar yap yapıyorum. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, modelimden yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model.
Basit, zarif bir model hanımlar. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Bu ütüsüz hali, ütülendiği zaman kalıp gibi durur bu model. Yazmamın içerisindeki renklerini açayım. Renk uyumu çok güzel yakıştı. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım iki yüz otuz iki yüz kırk T L'lerde başlardım. Çok basit bir model. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.